Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte başlıktan da görmüş olduğunuz üzere size nasıl iOS'ta oyun yüklenilir onu göstereceğim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Şu artık çalışmıyor bu. Bunu ben silmedim ama artık bu yüklenilmiyor yani. Ama şimdi size bunun şeyini, hilesini göstereceğim, nasıl yüklenildiğini falan. Şu Roblox'u sanırsam öyle indirmiştim. Arkadaşlar bu arada bir önceki videom 5000 izlenilmiş. Teşekkür ederim. Şimdi size nasıl hile olduğunu göstereceğim. İlk önce Safari, Google falan ne varsa ona girin işte. Şimdi buraya bu şeyi yazdım. Ben olursa size linkini açıklamaya bırakırım. Ondan sonra arkadaşlar ben şimdi burada şey vardı, Minecraft, onu yükleyelim. Girelim tekrar. Minecraft neredeydi? Bir dakika. Arkadaşlar neyse artık en üsttekini şunu yükleyelim biz. Şunu yükleyeceğim. Bu arada arkadaşlar VIP'ler yüklenilmiyor, onu söyleyeyim. Şu üstteki solucan oyununu yükleyeceğim. Bekleyelim. Bize bir tane şey çıkaracak. Evet, yükle diyoruz. Şimdi buraya gelecek. Arkadaşlar şimdi bu şekilde yükleniyor. Yüklenmesi birazcık bayağı zaman alabilir. Çünkü benim depolama alanım yok. Yani yüklenilmesini beklersek en az bir dakika falan alabilir. Bu arada arkadaşlar eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Eğer bunun yüklenmesinin kanıtını da istiyorsanız ben size atarım videosunu. Eğer yani bir sıkıntı falan yaşarsanız bu şey gösterdiğim şeyle ilgili yorumlara yazabilirsiniz. Size cevaplarını atarım. Şimdi arkadaşlar kapatmam lazım. Hepinizi seviyorum. Bu arada 59 abone olmuşuz. Hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah 100 abone de oluruz. Hadi gel, hoşçakalın.